Günaydın arkadaşlar. Öğretmenin Köy Yaşantısı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Muş Hayvan Pazarı'nın nabzını yoklayacağız. Videoya başlamadan önce arkadaşlar abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Bugün bir değişiklik yapacağız arkadaşlar. Bugün Küçükbaş Hayvan Pazarı ile başlayacağız. Daha sonra Büyükbaş Hayvan Pazarı'na geçeceğiz arkadaşlar. Sadece Büyükbaş hayvan fiyatlarını öğrenmek isteyen arkadaşlar videonun ikinci yarısına bakabilirler arkadaşlar. Videonun ikinci yarısı da arkadaşlar 11. dakikadan sonra 12. dakikadan sonra falan başlar arkadaşlar. Şimdiden hepinize keyifli seyirler.
Abi fotoğrafını çekmişsin.
Tam bir 200.
Ya sen yok ya az. Az
Niye elin kaçırıyorsun?
Yok valla kaçırma.
Yok valla yok kaçırma.
Evet arkadaşlar, pazarlık yapılıyor.
Yok valla sen de bilirsen hazır, ben de bilirim hazır abi.
Tamam 1 milyar da size. Valla çoktur ama ben de baba belki kilo fazla gelir.
Abi hangi hayvanların pazarlığını yaptınız? Hayırlı olsun.
Sağ ol kardeş.
Abi.
Hangisi? Şunların mı?
He abi.
Kaç anlaştınız?
46 milyar 250 almıştı, 1 milyar da kaldı.
Çifti 19 milyar ama.
Çifti 19 bin liraya satışı gerçekleşti. Her iki tarafa da Her iki tarafa da hayırlı olsun.
Çifti 19 milyar.
Bunlar boş değil mi abi? Gebe değil değil mi bunlar?
Yok yok bunlar kısırdır. Bunlar Kısırdır.
Kısır koyun. Evet.
Ha, bunlar kilodur.
Evet, çifti 19,5 liraya anlaşılmış.
Adam
Kesimlik.
Kasap adam kilo için almış.
Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin.
Hadi hadi helal olsun.
Oo. 7 milyar 250.
Evet arkadaşlar. Burada hayvan seçimi yapılıyor. Arkadaşlar bu erkek tokluların çifti 20 bin liraya satışı gerçekleşti. Hayvanlar güzel. Kaliteli hayvanlar. Bazı arkadaşlar cinslerini de söyleyin diyor da arkadaşlar cinsleri karışık. İvesi falan, kangal. Ondan sonra mor koyun. Koçer cinsleri var arkadaşlar içinde.
Hacı amca tekine 13 verdiler diyor. Siz çiftini 20'ye aldınız diyor. Ucuza gitti diyor. Paramın peşini istiyorum diyor.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm. Remzi abi kolay gelsin. Kolay gelsin.
Merhaba, hoş gelmişsin.
Hoş buldum. Allah razı olsun. Abi koyunlar senin mi?
He benim.
Bunlar koç galiba.
He bunlar koç.
Evet.
He bunlar koç koç.
Bunların fiyatı nedir? Çiftine kadar?
Bunlar Çifti 32, tanesi 16 16 gelir.
Evet arkadaşlar çifti 32 bin lira.
Aynen.
Tanesi 16 bin liraya geliyor.
Aynen.
Peki abi ne kadar bunlar et atar?
Bunlar et 40'tan düşmez tanesi.
Evet 40 kilo falan atar.
40 kilo etten düşmez tanesi ve fazla da gelir.
Evet. Evet arkadaşlar hayvanlar iri, güzel.
Aynen öyle.
Güzel hayvanlar. Abi teşekkür ederim. İnşallah satarsın.
Ben de teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun, var olun.
Allah'a emanet. Şöyle bir gezelim arkadaşlar. Fiyatları öğrenelim.
Hacı evi demek teni bir de ben ecmala. Hacı evli bir de ecmala.
Burada da koyun seçiliyor.
Hayır tabii.
Ya vallahi takım müstahak müstahak. İdare kuma hadi müstahak.
27.
Vallahi müthiş.
27.
Vallahi müthiş.
Vallahi 27.
Ya vallahi Kur'an Kur'an müthiş kiriya kiriya tek kiriya para ya. Ağzına kadar para doldurmuş işkembesi ya. Abi ya bu işte 27 milyon vermiş. Para işkembesi doldurmuş ya para.
Ami. Hacı abi. Hacı abi. Hacı abi valla çok.
Ulan hakkını vermiş.
Vallahi 28.
Ya 28.
Vallahi
Zarar edilir. Zarar edilir. Ya Erzan.
Evet arkadaşlar iki tane koyunun pazarlığı yapılıyor.
Salla geçsin.
Alıcı.
Ya ez dedim ez zarar
Abi Kaç kilodur hacı?
Ya kaç kilo? 200 kilo.
Sana geçsin. 28'e ikinize. İkinize hayırlı olsun hadi.
Evet, alıcı 27, satıcı ise
Apo takip ki.
Hacı Emin tişmere hayatına ya.
Salla bence.
Evet arkadaşlar, pazarlık olmayacak gibi. Arkadaşlar şu iki siyah ve ortadaki şu beyaz kısır koyunların satışı gerçekleşmiş. Üçü 33 bin liraya satılmış. Tanesi 11 bin lira arkadaşlar. Kesimli kısır koyun. Evet, şurada şu gri olan koyun pazarlığı yapılıyor. 11,5'a vereyim sana diyor satıcı. Pazarlık olacak mı bakalım.
Ya ekiba çete boş ver.
Evet, demek ki 30 bin istenen koyunların pazarlığı tekrar yapılıyor. Başka bir alıcı geldi aynı koyunlara. Koyunlar gayet kaliteli arkadaşlar. Şu iki iri koyun için pazarlık yapılıyor arkadaşlar.
Ya heşta
Evet.
Heşta tevda xêr kir ya.
28 bin lira alıcı diyor. 28 bin lira ver diyor.
E tamam. Çar niva çarda niva. Çarda niva da bu. Abi her
Ya yüz her altın.
Evet. Çok sıkı bir pazarlık oluyor.
Teşekkür ederim. Getir çıkar çıkar çıkar. Hadi çıkar.
Kaç anlaştınız? Evet arkadaşlar, şu iki iri koyun 28.500 bin liraya anlaşıldı arkadaşlar. Pazarlıkları bitti. Her iki tarafa da hayırlı olsun. Evet, şu arkadaşlar gördüğünüz iri koyunlar. İki beyaz koyun 28.500'e anlaşıldı arkadaşlar. Hayvanlar gayet kaliteli, iri hayvanlar. Etini almış.
Arkadaşlar bu kuzuların çiftine 15 bin isteniyor. Şöyle çekelim. Çiftine 15 bin isteniyor arkadaşlar. Tanesi 7,5. Arkadaşlar küçükbaş hayvan pazarı da bu kadarlık. Şimdi büyükbaş bölümüne geçiyorum. Sizler için büyükbaş hayvanların fiyatlarını soracağız arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir yorum ve bir beğeni atarak videoların ön plana çıkmasını sağlarsanız sevinirim. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Arkadaşlar Muş'ta karlı ve soğuk bir gün. Selamünaleyküm amca, hayırlı olsun, bereketli olsun. Bu ineğe ne kadar istemiştiniz?
90.
90 bin istemiştiniz. Alıcılara en son ne kadar olur?
87.
87 bin liraya bırakırım diyor abi. Abi bu hayvan boş galiba.
Boştur.
Evet. Arkadaşlar canlı 300 kilo civarı, 250-300 kilo arası atar arkadaşlar. Kısır kesimlik hayvan arkadaşlar. Arkadaşlar sahibi bu düveye de 72 bin istiyor. En son 68'e bırakırım diyor. Burada sıkı bir pazarlık yapılıyor. Bir kulak verelim arkadaşlar.
İyice kardeşim.
<laughs> Selamünaleyküm yakışıklı. Hoş bulduk. Nasılsın? İyisin. Hangi hayvanların pazarlığı yapılıyor? Bu iki hayvanın pazarlığı yapılıyor. Şöyle bir yakından çekelim. Şöyle bir odunu vursana bir hareket etsin. Sert vurdum biraz.
Abi.
Bunlar gebe mi?
O gebe abi, 7 ay gebe.
Şu siyah olan 7 ay gebe.
Abi. 110 o gitti abi, 73 de boş bu.
73 bin bu boştur. Şu da 110 mu isteniyor?
He abi, satıldı 110.
Ha, 110 bine satılmış arkadaşlar. Gebe 7 aylık değil mi? 7 aylık gebe arkadaşlar. Bu da boş inek arkadaşlar. Bu da kaça demiştin? 73 mü?
Evet abi.
73 bin lira arkadaşlar satışı gerçekleşmiş. Teşekkür ederim kardeşim. Kolay gelsin. Burada pazarlık yapılıyor.
Gelsin, çıkarsın abi bunları getir abi.
Hacı. Usta zarar etti. Nakit ya zarar. Ama hakkı mazot nadi. Hakkı mazot mu da?
Evet arkadaşlar, bu tosun pazarlığı yapılıyor. Bakalım anlaşabilecekler mi? Abi, arkadaşlar sahibi buna 135 bin istiyordu. Alıcı ise 130 istiyordu. Anlaşamadılar. Evet. Öyle kaldı. Arkadaşlar bu 6-7 aylık danaya 80 bin fiyat isteniyor. Erkek dana arkadaşlar. Arkadaşlar bir pazarlık yapılıyor. Bir kulak verelim bakalım.
Nerede haysil oluyor az konuşmam.
Ne verirsen sen?
7 milyar bize. Hayır sen bana dalga geçiyor.
Yok yok 5.
Valla 7 çoktur.
5 5.
Ya 5 verin ona tamamdır lo.
Ha ne kadar? Hacı çan kilo ya?
250 var.
Kilo he. Hacı. 500 kilo he.
Evet arkadaşlar, bu 91'e alınmış. Şu an kar payı verip satışını gerçekleştirecekler. Boynuzlar maşallah bayağı uzun.
Valo. Hadi. Çok. Neden gidiyor 300 kilo yakındır.
Arkadaşlar 94 bin liraya anlaşıldı. 3 bin lira kar payı verdi. Satışı gerçekleşti. Evet arkadaşlar, bu ineğin de satışı gerçekleşti. 100 bin liraya. Kısır inek arkadaşlar, şu anda az önce bir önce çektiğimiz inekle bu kesimhaneye gidiyor. Mezbahaneye yan tarafa arkadaşlar.
Emin abi hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, bu ineğe ne kadar istemişsin abi?
Abi bu inek 7,5 ay gebedir.
7,5 aylık gebe. Fiyat nedir?
İşte en son buna 155 demişiz.
Evet. Arkadaşlar 155 bin lirada fiyatı var.
350 kilo da eti var.
7,5 aylık gebe. Arkadaşlar bu hayvanların da satışı gerçekleşti. Bu dügenin satışı 86,5'a gerçekleşti. İnek üstüme üstüme yürüyor. Arkadaşlar etini almış bir düge. Kurbanlık. Bunu da arkadaşlar satışı bu ineğin de satışı arkadaşlar 62,5'a gerçekleştirilmiş. Yerli bir ırk arkadaşlar. Arkadaşlar bu tosuna 135 bin fiyat isteniyor. Bu başlangıç fiyatı. Tabi pazarlık yapıldığı takdirde daha uyguna alınabilir. Yaklaşık 250 kilo civarı karkas atar arkadaşlar. Canlı ağırlık da 500 civarı. Arkadaşlar yaklaşık 1 yaşında olan bu tosunların çiftine 250 bin fiyat isteniyor. Tanesi 125 bin lira arkadaşlar. Şöyle arkalarını da çekelim arkadaşlar. Arkadaşlar orta yere hayvan bağladıkları için korkarak çekiyorum. Çünkü çifte yemem hiç de işlem bile değil arkadaşlar. Burada bir pazarlık yapılıyor. Arkadaşlar bu erkek danaların çiftine 145 bin istiyor. Bir yaşın üstünde arkadaşlar, yaşları melez oldukları için fazla büyümemişler. Alıcı da 130 bin verdi. Pazarlık olmadı arkadaşlar. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Bereketli olsun. Bu hayvanın satışı gerçekleşti galiba.
Evet, sattık abi.
Kaça sattınız abi?
68'e gitti abi.
68 bin lira. Kaç aylık abi bu? Bir yaşında var mı?
Bir yaşını doldurmamış. Yok, 8
Evet, 8 aylık arkadaşlar. Satışı da 68 bin liraya gerçekleştirmiş abi. Hayırlı olsun, her iki tarafa da bereketli olsun.
Tamam.
Selamünaleyküm abi. Hayırlı pazarlar. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bunlar senin mi? Yeni aldın galiba. He. Abi kaça aldın bunları?
Abi bunları 156'ya aldım.
Evet arkadaşlar, abi çiftini 156 bin liraya almış. İki tane güzel düge arkadaşlar. Kurbanlık için almış arkadaşlar. Çiftini de 156 bin liraya almış. Şu daha iri, daha güzel görünüyor. Biraz daha küçük gibi. Ama ikisi de iyi arkadaşlar. Hayırlı olsun abi. Bereketini gör. Burada pazarlık yapılıyor arkadaşlar. Bugün bol pazarlıklı bir gün. Çok çekişmeli bir pazarlık oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu iki ineğin satışı 131 bin liraya gerçekleşti arkadaşlar. Biri simenta, kırma simenta, birisi de arkadaşlar yerli ırk inek. Hayvanlar birbirine karıştı. Arkadaşlar biri bu, biri de bu siyah olan.
Çek çek abi çek. Hadi hadi.
Arkadaşlar birer doğum yapmış bu kurbanlık ineklerin tanesi 70 bin liraya alınmış arkadaşlar. İçinde simenta olanlar var. Yerli ırk olanlar var arkadaşlar. Melez olanlar var arkadaşlar.
Abi benim bak randevum 10 dakika kaldı.
Arkadaşlar bu iki dügeye de üst üste 135 bin lira isteniyor arkadaşlar. Çifti 135 bin lira. Şöyle cins şavrole. Melezleme yapılmış arkadaşlar burada. Arkadaşlar satıcı bu dört erkek dananın toplam fiyatını arkadaşlar 215 bin lira istiyor arkadaşlar. Dördüne 215 bin isteniyor. Arkadaşlar yerli melez hayvan ve bir tane de simenta var arkadaşlar içinde. Simenta olan iyi, diğerleri biraz zayıf, biraz bakımsız. Arkadaşlar bu kısır olan iki ineğin çiftine 110 bin isteniyor. Abi çıkmasın. Evet arkadaşlar bir tane yerli ırk, bir tane de siment arkadaşlar. İnek. Bunlar arkadaşlar çiftine 110 bin isteniyor. Hayvanlar biraz zayıf.
Arkadaşlar bugünlük de Muş Hayvan Pazarı çekimlerinin sonuna geldik. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar bir yorum, bir beğeni atarak videonun ön plana çıkmasını sağlarsanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkürler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.